Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorduk değil mi Kızıltuğ? Çünkü bir kere Hazal hasta oldu. Bir kere Kızıltuğ hasta oldu. Sonra ben hasta oldum. E, malum hasta olunca da video çekemiyoruz değil mi? Çünkü hiç halimiz kalmıyor. Bünyemiz zayıf düştü değil mi Kızıltuğ? Ama bugün nasılız? Bomba gibiyiz.
Dondu büyük.
Evet. Hazal düzgün al kızım, düzgün eteğin üzerine ört kızım. Öyle açma üzerini. Çok ayıp ama. Tamam mı? Şimdi biz bugün sizinle ilk videomuz ne olacak biliyor musunuz?
Renkleri öğreneceğiz.
Bugün ilk videomuz balonlarla renkleri öğreneceğiz.
Evet.
Ben hem şarkısını söyleyeceğim bildiğim kadarıyla hem de siz renkleri bileceksiniz, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım. Ben şimdi bakın burada kaç tane rengimiz var? Beş tane rengimiz var ama kalkmak yok. Hayır. Şimdi siz ayağa kalkın bakalım. Dur oğlum dur, parmağımdan çıkmaz. Çünkü şişirdiğim, şişirdiğim için parmağımdan çıkacaktır değil mi? Şimdi ben size şarkısı, şarkısını söyleyeceğim. Hadi bakalım.
Evet. Çıkartanlayım ben.
Hangi söyleyeyim?
Sonra
Mavi balon, mavi balon neredesin?
buradayım.
Buradayım, burada. Ama siz karşı sabit durun ki ama olmuyor böyle. Lütfen ama.
Buradayım.
Mavi balon, mavi balon neredesin?
Buradayım.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
İşte burada.
Hangisi mavi? Aa, şimdi sıra Hazal'da.
Yes.
Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hazal kırmızı hangisi? Aa, çıktı. Ama patladı mı? Yok, patlamamış. Hadi kız, şimdi sıra Kızıltuğ'da. Tamam, dur lütfen.
Ama ben de şu rengi söyle.
Hangisini söyleyeceksin sen? Sana onu mu söyleyeyim?
Ben bu.
Tamam dur.
Ben bu bu.
Tamam. Sana turuncuyu söyleyeceğim. Tamam mı? Turuncu balon, turuncu balon neredesin?
Nerede?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Ama bir defa sen söyle şarkısını oğlum. Turuncu balon de.
Burada kırmızı balon.
Hayır, turuncu balon.
Kırmızı balon. Neredesin?
Neredesin?
Buradayım.
Buradayım, buradayım.
İşte buradayım.
İşte buradayım. Hangisi? Aa, şimdi sıra Hazal'da. Sarı balon, sarı balon neredesin?
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim.
Ha, sen mi söyleyeceksin? Hadi geç karşıma söyle o zaman. Hadi söyle.
Ma balon, ma balon.
Hayır, sarı sarı.
Sayın balon.
Sarı ba sarı balon.
Sayın balon nerede?
Neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Aa! Kızıl, yeşil, ha, kızıl tuğa kaldı. Yeşil balon, yeşil balon neredesin?
Yeşil balon. Neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. <laughs> Vermeyeceğim sana. Ha, o tamam, bitti. Parmağım bitti. Parmağımda kalmadı, değil mi? Şimdi ne yapacağız? Bir bay bay yapalım arkadaşlara. Karşıma geç Hazal. Arkadaşlar kanalımıza abone olma. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone ve like atmadıysanız like atın, beğenin lütfen. Bu, bu tür videonun, hayır karşıma geç. Bu tür videolarımızın gelmesini istiyorsanız beğeni yaparak ve abone olarak bize belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.